7/24 kontrol edeceğiz. Bunları şey yapacağız. İnşallah önüne geçmiş olacağız.
Bizim bir önerimiz var ama sizlerin de var mı? Bizim önerimiz neydi?
Uygun mudur? Uygunsa oylarınıza sunacağız. Buyurun.
Siverek Belediyesi Fen İşleri Müdürü Selahattin. Yapacak veya su bağlantısını yapacak.
Ya acil bağlantılar tabii ki hariç, yani ufak tefek acil, yani karayollarının, BOTAŞ'ın, işte enerji hatlarının falan.
Yapıya göre bir sıralama yapalım ya. Asfalt ayrı, parke ve kilit taşı ayrı bir tarih verilemez mi? Yani Aralık ile Ocak.
Kazılar ve mecburiyet hasıl olmayan, yani acil olmayan kazılar için söz konusu olacak.
Mesela telekom olarak biz binalara fiber çıkışlarımız var. Bizim 20 metre, 35 metre, 30 metre neyse. Onlar da daha önce çünkü bina yapıldıkça biz hani mevsimine
Yani bildikleri zaman detaylı büyük projelerini bu kazı yasağı dışına taşıyacaklar. Ama arızası oldu. Acil mı yapılacak?
Yol şu anda 9 metredir. 50 metreye çıkıyor ve o kenarlarda, karayolların kenarında bizim altyapımız var.
Tamam.
Mesela yol boyunda yapılmayan altyapı, kanalizasyon ve işte su yapılmayan yer.
Söz konusu bahsettiği çalışma da mevcut olan çalışma deplase.
Müracaat edilmesi lazım. Ya arkadaşın bahsettiği yer mevcut.